Antrenman askeri operasyona benzer. Ne kadar uzarsa zayiat o kadar artar. Ne kadar içeride uzatıp çatışmayı uzatırsak ekip arkadaşlarımızdan kayıplar vermeye başlayabiliriz. Tehlikeli olur. O yüzden antrenmanı da tıpkı bir askeri operasyon gibi düşünüp o mantalitede yapmak gerekiyor. Evet, karın antrenmanına başlıyoruz şu anda. İlk hareket olarak knee up, dizleri çekerek yapacağım. Bir dumbbell'dan yardım alacağım. Ayaklarıma arasına dumbbell sıkıştırıp direnç uygulamak için daha fazla e, dumbbell'ı kullanıyorum. Bunu da yirmi beşer tekrar yapacağım. dört set yirmi beş tekrar. Isınmaya başladık. İkinci kas grubunda ısınmaya başladıysak her şey yolunda. Şimdi hemen beklemeden fazla yirmi beş tekrar daha ikinci set. Hop. Oh. Kaldı iki set. Evet, şimdi üçüncü set. Aralarda otuz kırk beş saniye dinleniyoruz.
Hop.
Karnını açsana.
Son set yapalım. Bu hareketten de vedalaşalım artık. Hop. İkinci karın antrenmanı. Ee, sehpada crunch yapacağım. Normal bildiğimiz. Bunu da dört çarpı yirmi beş yapıp bitireceğim. İkinci set. Vakit kaybetmeden, soğutmadan yapalım. Üçüncü set. Başlayalım. Evet, kaldı bir set.
Böyle bir spor salonuyuz işte hocam biz.
Öyle yok, sadece kamera.
Aynen öyle.
Aynen, vücut da çalışacak. Aynı zamanda yürü, boş durma. Hareketsiz durma.
Üşür.
Tabii, kaslar soğuğu sevmez. Antrenman esnasında havalar soğukken ilk önce kalın giyinelim.
Duygusal bir abi.
Şimdi cable'da crunch yapacağım, üçüncü karın hareketi. Karını bitireceğiz. Karın antrenmanını bitireceğiz. Üç hareket yapmış oldum. Knee up, crunch ve e, cable crunch yapacağım şimdi. Ve dört yirmi beş yapıp karın antrenmanını bitireceğim.
Ya üşünmesin hocam, hemen gir.
Üşünmesin, hemen hemen hemen.
Hemen gir hocam.
Hemen hemen hemen. Sıcağı sıcağına, sıcağı sıcağına. Antrenman askeri operasyona benzer. Ne kadar uzarsa zayiat o kadar artar. Ne kadar içeride uzatıp çatışmayı uzatırsak ekip arkadaşlarımızdan kayıplar vermeye başlayabiliriz. Tehlikeli olur. O yüzden antrenmanı da tıpkı bir askeri operasyon gibi düşünüp o mantalitede yapmak gerekiyor. Evet, bizdeki vücut tamiri operasyonu.